Herkese merhaba izleyiciler, oyuncular ve e-sporcular. Ben Asil. Şimdi Evelynn oynuyorum. Cadılar Meclisi Evelynn aldım. Aslında ben de Evelynn kostüm olmaması lazım ama sırf video çekmek için kostüm aldım. Güzel bir kostüm. Zaten bildiğiniz gibi Twisted Fate'in ödülleri var. Oradaki sandıktan Evelynn aldım. Videosunu kaydettim. Sonra videoları birleştireceğim. İlginç bir video çıkacak en sonda. Yani Darius'a yaptığım sistemin aynısını yaptım diyebilirim bir nevi. <clears throat> Neyse. Şimdi güzel bir video olması dileğiyle. Şimdi ben Red tarafından başlayacağım. Blue tarafından başlayan var mı acaba Evelynn'de? Vardır herhalde ya, niye olmasın. Şimdi Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. 100 kişi olduğumuz zaman soru-cevap videosu yapacağım. Sadece 9 kişi kaldı bu arada. Şu an 91 kişiyiz sunucuda. Hash'in sunucusuna gelmeyi unutmayın ki Hash'le anlaşmamız devam edebilsin. Aynı zamanda FTA'ya da gelin. Çok güzel turnuvalar, etkinlikler yapılıyor. Ve eğer kanalıma abone olursanız ki 200 kişi olduğumuz zaman güzel bir etkinlik yapmayı planlıyorum. Şimdi söyleyeceklerimi söyledim. Size iyi seyirler. Bu arada bu kostüm çok güzelmiş ha. Daha kostümü yeni oynuyorum. Bruh. Peki. Bir şey demeyeceğim. Bu kostümü ilk defa oynuyorum. Bayağı güzelmiş. Yani videosunu daha önce izledim ama izlemekle oynamak arasında bayağı güzel farklar varmış ya. Bazen kostümü izleyince anlaşılmıyor. Tamam. Ayıkkan helal. Pantheon'dan güzel bir ilk kan geldi. Şimdi bizi zorlayacak çok fazla kişi yok. Ama ben ne olur ne olmaz diye tereddüt ettim. Ve de şu an bizim takımda AP yok. Şu an fark ettim onu. Komik. Ha. O zaman ben sana atlayayım kanka. Ben sana atlayamam, kaçıyorum. Aha, çok güzel aldım onu. Nasıl aldım bilmiyorum. Kime attım ben onu? Kimseye. Ben şu arkadaşa bir totemliyim. Aha. Zao'ya fokus atsan iyiydi kanka ya. Ben burada pusarım bu arada. Aynen, çalıda olduğum için beni görmüyorlar. Bu arada ben bu pasifin 5 levelden sonra aktifleştiğini sanıyordum. Bizi görmedikleri her an aktif oluyormuş. Alın size Evelynn hakkında yeni bir bilgi. Gayet güzel bence.
Şimdi aha, sıfırlanmadı, iyi tamam. <laughs> Bir an korktum sıfırlanacak diye de sıfırlanmadı neyse ki. Şimdi şöyle yaparsam yemedi be. Tamam, ben gidiyorum, base atacağım. Yeter bu kadar agresiflik. Ben gidiyorum. Mana çizmesi alacağım. Tamam, gayet güzel. Kaç AP geldi? 55 artı 55 AP. O 25'i niye saymadım? Zaten iki tam olarak 25 AP geldiği için ona gerek yok saymak için. Saymaya gerek yok ona. Gayet güzel. Şimdi bir asistimiz var. Gayet iyi ama iki asist olabilirdi o. O ölür. Aa, bir dakika, ne? Öyle şeyler mi var? Aa, bak çok hoşuma gitti. Böyle ultiyle kesebileceğim zaman üzerinde bir işaret çıkıyor. Normalde hiç tanık olmadım böyle şeye. Böyle şeylere. Çok güzel. Adam olur mu? Aha, adam orada. Hadi hadi hadi. Bye. Hüü. Ah be. Ya güzel denedim de adam kesti. Ha, sıkıntı ya. Biraz sıkıntılı bir durumdayız. Ya böyle riskler denemek eğlenceli de. Aslında flash'ım vardı. Flash niye atmadım? Biraz tartışmaya açık bir konu. Flash hiç aklıma gelmedi. Direkt ultiyle kaçarım diye düşündüm. Aha. Adam benim ormana full clearlamış bu arada. Geliyorum. Yasin geliyorum. Salona. Salona! Ceza olarak minyonunu alırım. O cezaydı. Bu arada nice. Ah be kanka. Bu arada adamın ormanı varsa kesinlikle almam lazım. Zaten birazcık düştüm. Güzel. Şöyle gelişine de bir totem bıraktım. Aslında içine bıraksam öyle girsem daha iyiydi de. Kanka sen oyalar bilir misin onu? Geliyorlar ki.
Tamam, ben kestim. Bir kill aldık. 2'de 2. Üf, çok güzel oynadım orada. Ya Teemo, sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Hayır, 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 hayır. Hayır. Aa, çok sinir oldum Teemo'ya. Ben burada pussam, görünmez olsam şimdi. Acık can yenilerim. Denemekten zarar gelmez diye düşündüm de. Kimin bitkinliğini yedim aldım ben? Kai'Sa bitkinlik gayet hoş. İlk itemi de bitirdik. Gayet ideal ya. O kadar kötü bir durumda değiliz herhalde. Ama ilk kuleyi almamız lazım. Xin Zhao yine bot lane'e gank atmış. Ama çok gank attı Xin Zhao bota ya. Bot lane jungle diff yazacak birazdan. Bu kadar gank mi atılır? Xin Zhao diğer lane'lere gank attı. Başarısız gankler. Bir bot lane'den kar sağlayabildi. Ne bot lane'miş arkadaş. 100 kere gank'e gittin. Oha, o hasar ne? Ve vurdum, adamın canının 5'te 2'si yok. Puf. Kasılmış. Evelynn de hissiyatı bir başka. Bu arada bu saatten sonra ben çok fena yok edeceğim muhtemelen. Hatta şuradan ilk kuleyi aldım. <laughs> Neden saldırmaması gerekiyordu? Bu arada al onu, al onu, aldın onu. Helal. Helal kanka, çok güzel. Çok temiz oynadın orada, tebrikler. Hayır olsun, tamam. Enti. Pant çok iyi oynadın. Elim kayıyor bazen. Olabilir öyle şeyler. Hamsi etkinlik var yazmış. Daha doğrusu video yazayım da. Tamam ya, toparlamaya başladı orası.
Şöyle yaparsam çok güzel. Böyle farmdan farma gidiyorum. Aynı zamanda farmları da kaybetmiyorum ya. Bu yüzden çok güzel oluyor. Mesela şuradan Teemo'ya bir gölgelik atsam. Benim skill'lerim direkt benden bağımsız olduğu için. Ya Teemo, senden nefret ediyorum. <laughs> Nefret ediyorum senden. Ya kesiyorsun, kesmene rağmen ölüyor ya. Öldürüyor abi, çıldıracağım. Bu arada gruba yazıyormuşum, şimdi fark ettim. <laughs> Ah neyse. Ha. Yeni fark ettim. Bir de dalga geçiyor. <laughs> Ya ama geçmesin, o doğal ya. Kanka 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 güzel. Kestik onu, kestik onu, kestiniz onu. Kesin onu. Ben ne alabilirim item olarak? Roket kemer alsam işe yarar mı? Hadi aldım bakalım. Hiç beceremem kullanmayı ama. Kullanmayı beceremiyoruz ama yapacak bir şey yok. Deneyecek, bakacak bir şeylere. Bot lane'e biraz gank'e gidebilirim yalnız. Şu an skorum idare eder. Çok iyi değil. Ama ejder sıkıntı bak, ejder. Bu şekilde kullanılır mı roket kemer? Roket kemer kullanmayı bilen biri bana roket kemer nasıl kullanıldığını söylese çok güzel olur var ya. Ben hiç sevmiyorum, kullanamıyorum da. Helal. Öldü. Nice. Dragon zamanı, ikinci ejderimiz. Aha, Zaol'ü daha rahat keseriz. Çok güzel. Bu arada tekrardan full clear atalım. Buraları full clearlayacağım. Full clear attıktan sonra rakibin ormanına dadanabilirim. Şöyle yaparsam. Tamam. Dur, daha canı çokmuş ya. Tamam. Şöyle adamı dürtelim. Tamam.
Gayet güzel. Şöyle biz bunları kese duralım. Bu adama da stay birike dursun. Çok güzel. Baron Nashor doğacak şimdi. Ama Nashor'u alabilir miyiz? Hiç emin değilim. Aha, Zinza burada ama Hex geçidi yüzünden direkt alır. Okey, sorun yok. Alır mıyız bunu ya? Hadi şansımızı deneyelim. Boom. Şimdi W bekletmek normal şartlar altında mantıklı değildi. Zaman olduğu zaman bekletmek bana mantıklı geliyor. Uzun vadede daha çok vuruyoruz sonuçta. Bu arada Zao nerede? Aha, orada gördüm. Ha şu tarz anladım. Ama boşuna mı attım ben flash'ı? Öf. Yasin. Almışsın. Şunu yerim ben. Bunu da yerim. Kolaydı. Hayır, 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 hayır. Oh. Can dol. Can dolman lazım. Öldürecekler. Öleceğim, öleceğim. Öleceğim, yardım edin, öleceğim. Pasif çalış. İşin ne? Ben dolmayı bekliyorum. Tamam, doldu. Şimdi o bayağı uzakta kalmış, okey. Ama yeter Teemo, sana küfretmeyeceğim. Kötü söz söylemeyeceğim Teemo'ya. Susuyorum yoksa ağır konuşacağım var ya. <laughs> Teemo'ya karşı olan hislerimi bir açıklasam var ya. Nefret ediyorum şu Yordle'dan ya. Shaco'dan sonra en kanser şampiyon. Hatta Shaco'dan bile daha kanser olabilir diye düşünüyorum. Zaten ultisi falan W'suna tekabül ediyor ki çok fazla da W stacklenebiliyor Shaco'nun aksine. İyice çıldırmalık.
Yani birazcık tartışma konusu ama. Güzel, helal. Kaçalım mı? Bence kaçabiliriz. Ben çıkarım. Ama Yasin'in çıkmak gibi bir niyeti yok. Olabilir. Ben burayı bir temizleyeyim. Ormandan düşmemek önemli. Orman almak önemli abicim. Bu arada ruh yapacağız ha. Alev ruhu çok güzel olacak. Ay. Bunları alayım. Ruha gideceğim. Hasara gel. İnfaz ediyor direkt. Güzel. Ruha gidelim. Ruhu alalım. Ruhtan sonra biraz daha rahatlayabiliriz herhalde. Yani böyle kullanan var mıdır? Tartışılır. Bu arada maç bitti. Siz onu alın. Ala durun siz onu. Ben de burayı alayım. Maç bitti abi. Maç bitti abi. Maç bitti abi. Ne yapacağız? Çok erken bitti ama saymam ben bunu bir el daha. Bu arada ben Zümrüt 1'e çıkıyordum. Şimdi Zümrüt 2 3 damgayım. Vallahi 3 tane maçı lose'ladım çok saçma bir şekilde, hatta 4. Çok güzel aldı, hiçbir şey diyemem, tertemizdi. Tertemiz aldı. Çok oyalandım. Adamı alabilmemiz lazım ama çok güzel oyalandım. Çok da güzel değerlendirdi şimdi. Tamamen benim hatam orada. Neyse önemli değil. Bir şekilde kazanacağız yine. Kazanabiliriz. Rahatız. Rahat rahat takılıyoruz ya. Rahat ol. Çok sorun olacak bir olay değil. Aha güzel. Bu arada ben roket kemeri satıp TP mi alsam ya da Zhonya. Güzel fikir onlar. Tamam peki. Bu arada maç bitti şu an %100. Yani midden gidip bitiriyoruz şu anda. Dakika 17'yi de geçti artık. Herhangi bir şey de olmaz. Kule açılması vesaire. Maç şu durumda bitti. Eğer çok hayvansal derecede bir satış yapmazsak. Ki ben geliyorum, yapamayız da. Yapsak bile 15 saniye içerisinde bitirmemiz lazım ama. Kadim. Evet, kadim lazım. Ama kadime bir kişi değil 5 kişi birden dalmamız lazım. Yoksa işimiz çok zor. Kadime saldırın.
Saldır, başla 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 kadime başla. Başlayın kadime. Kadimi yiyelim hemen. Aha, Zao geldi. Helal. Çok güzel. Ben ne yaptım? Double atacağım ulti mi attım? Evet. Olsun. Şöyle yapıyorum. Helal. Abi çok güzel maçtı. Elinize kolunuza sağlık be. Bu çarı çok beğendim bu arada. Daha doğrusu bu skin'i. Aman. Ben ölmeden alırız burayı değil mi? Evet. Hadi şöyle bir çap desteğinde bulunayım. Vur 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 vur. Kuleye vur. Kuleye vur. Maç bitmeyecek. Tamam, güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok güzel bir maçtı. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.